<laughs> Gragas ne kadar güçlü hiç bilmiyorum şu anda. Karşımda nasıl olacak yani? Ya yanlışlıkla totem bıraktım. <laughs> Google'a yazdım ama yayından sonra filan bakarım zaten.
One for each barrel.
Hı. Kavuştular. <laughs> Genç aşıklar. Bakalım. Abi niye? Kim bastı onu? Kuşu ne kadar süre önce aldık dedin? Uzun sürmüyor mu zaten alışması yani? Titriyor mu? Yazık ya. Ama 3 gün zaten kısa ya. 1-2 hafta bence ancak. <laughs> Yok dereceli açtım Çağan, bu arada hoş geldin. Şimdi elini alırsan daha çok korkar ya. O yüzden sen üzülmemeye çalış. Alışmasını bekle. Arada mesela gidip konuş falan kuşla böyle. Uuu, fena zıplattı beni. Hı. Neyse birazcık farm yapalım.
Çok bir hasarı yok ama ya. Yetenekleri gıcık da olsa. Gragas üst koridor bu arada galiba yüksek ligde de oynuyorlar ya. Challenger'da falan yapıyorlar yani. Ama oynaması zor tabii. Çok nadir yani. Hmm. Uzaktan uzaktan konuş böyle, ne bileyim. Birazcık zor alışabilir belki ama alışır elbet ya. Sen dediğim gibi üzülmemeye çalış. Broşür dağıtmadın. Yarın 200 mü dağıtacaksın? Canını çok sıkma ya sen de. Okey, manası falan kalmadı. Hiçbir şey yapamaz artık. Kule altı girmeyelim aman. <laughs> Aleykümselam. Kule altı yapma. Tamam. Ha, takip için teşekkürler aynen. Onu duymadım ben. <clears throat> Canı gitmiyor yalnız. <laughs> Ultimiz açıldı, tamamdır.
Ah. Tamamdır. Orada bayağı bir uğraşacak zaten. Gidip eşya alayım. O eşyaları gömdü. Ha. Yok. Manası yok ki. Kaçması alırdı bence. Aa, ama Master iyi çıktı. İyi yapmış. Canı gitmiyor, delireceğim. Oo. Kule altı girse alırdım. Şimdi fıç maçı atacak daha. Evet. Çok gaza geldim değil mi? Neyse. Sıkıntı değil ya. En azından boşa flash tutuştur falan bir şeyler atmadık. Bir de başta şunu alırken de gaza geldim. <laughs> Ama cidden bunda bir hayvanlık var. Canı gitmiyor. Zor yani.
Oh. Bence şu tarafa gidiyor ama. İşte totemi keselim var. Aynen öyle. Yok, dert etmiyorum ben. Ama adam kayboldu. Farm konusunda sıkıntılı değilim. En azından önüne geçtim bayağı bir. O yüzden aldığı kilo kadar önemli değil. Çok bir eşya da alamamış. Zaten bir iki eşya tamamlayayım. <laughs> Önceki el ben şey yapamamıştım. Ayakkabı bile alamamıştım galiba. Çok açılmayacağım iyi orada. Ayakkabı bile alamamıştım Shen'le. Eşya almaktan. Evet. Konuşamadım az önce de. Çok minyon birikti, girmiyorum o yüzden. <laughs> Hop. Hop. Neyse orada. Aynen. Orada Gragas'a ekmek çıkmaz. Okuyor muyum? Sayılır ya, üniversiteye tekrar gireceğim de. Bu yılki sınavlara girmemeyi düşünüyorum ama belki girerim, bilmiyorum ya. Çok saçma oldu. Ertelemiyorlar da. Kaç kaç kaç. Sıkıntı ya. <laughs> Ya müfredat dışında bir de şimdi maskeyle sınava gireceğiz. Çıkartabiliyormuşuz içeride de bir fark yapmıyor ki, sıkıntı bence. Bir de şöyle söyleyeyim, ben daha önce kaç kere girdim o sınava? 2-3 kere girdim. 3 kere girdim. Her seferinde içeride öksüren birileri oluyor. Yani geri Master Yi gelmiş. Adam üstüme öyle çullandığına göre. Ha, adamda hastalık olmasa bile öksürünce içeride rahatsız hissedeceksin. Sınava odaklanamayacaksın. Bir de zaten seneye askerliği halledebilirim ya. Öyle de bir durum var.
Teleport mu attı? Aynen. Yapmayın. Öleceksiniz orada. Aa, ölmedi. Helal. Gragas boy. Ejder sıkıntılı ama. Yok almıyorlar. Oo, helal. Gragas gelecek. Alamayacağım burayı. Aa, plak. Tamamdır. Ne almış o? Hı. Sıkıntılı eşyalar alamamış. <laughs> Ya teşekkürler. <laughs> Cidden onu ben de yani geç oldu ama anladım. Bazı insanlarla yani iyi olsa birbirinizi sevseniz bile anlaşamayabiliyorsun. Hani farklı insanlar olunca bazı arkadaşlıklar yürümüyor ya. Eninde sonunda tıkanıyor. Tabi Gragas beni deşiyor. Aa! <laughs> O da şansı yani. Ta 10. sınıfta tanıştım ben. Ups. Bu oyundaki hitboxlarda ciddi bir sorun var. Bak önceki el Tahm Kench'in dilinin dışında kalmama rağmen isabet ediyordu. Az önce fıçı gereksiz yere vurdu. Kaçıyorum. Gel.
Benim pasif fena. <laughs> O yüzden gitmeme gerek yok. Can yenileniyor zaten baksana. Oo, nasıl yenileniyor da? Evet ya, bir de çocukken zaten hani çocuk olduğun için çok hata yapabiliyorsun. Yani ilişki kötü etkileniyor, mahvoluyor bir şekilde. Lisede tanışsan yürüyecek belki ilişkin arkadaşlığın o kişiyle ama çocukken tanışıp böyle hata yapıyorsun falan. Bir şekilde tıkanıyor yani. Güvenin falan kırılıyor gidiyor. Çok az altın lazım. Ya benim de öyle. Mesela çok yakın olduğum bir kuzenim vardı. Hatta abim gibi görüyordum falan filan ama olmadı yani. Kendim konuşmak istemedim daha belli bir noktadan sonra yani. Hayır hayır hayır. İlişki bir yerden sonra çorbaya bağlıyor. Çocukken çok hata yapıp mahvediyorsun. Tamamdır.
Please will here keep your Soma alive.
Şöyle yapalım. Şunu alacağım. Bak o konuda bende tersi oldu. Ben kendim yazmamaya başladım ama tabii ne bileyim geçerli sebeplerim olduğunu düşünüyorum. Öyle durduk yerde yapmadım. Hani haklıyım veya haksızım falan gibi şeylere girmeye çalışmıyorum da tabii. Hani öyle oldu. Zaten daha önce de ben konuşmuyordum onunla. Başka bir arkadaş zorla aynı yerde buluşturdu filan. Zorladı yani. Mecburiyetten konuştum gibi oldu.
<laughs> Bulabilirsin ya. Hani olsun diye de zorlama ama bana kalırsa. Birisinde bir terslik varsa, içine sinmiyorsa sebebi vardır. Oh. <laughs> Gragas beni kurtardı. Hayır ya, Flash. Master Yi'ye sinir oluyorum. Abi ya, kule gitti. Oo. Abi orman farkı işte. Orman farkı da demek istemiyorum aslında. Yani haksızlık ediyor olabilirim. Diğer yerlere gank attığında neler oldu görmedim. Öylesine şakasına söyledim yani. Hmm. Ama giden zamanla da üzülme. Hani davranışlarından ve onun tepkilerinden, sana verdiği karşılıktan en azından bir şeyler öğrendin. Sana bir şeyler kattı bu ilişkiye. Ve kendi istediğini yaptın en azından. Sen iyi davrandın, kötü davranmadın. En azından o konuda için rahat olur. Hani ben bir hata yaptım mı diye düşünürsen, yok. Çivilim nerede benim? Çivili, çivili. Daha önce çivili almam lazım orada. Sattınız oyunu ya. Kaybedeceğim. Bak Shen oynasaydım bu adamları Shen de kurtarmazdı.
O şarkıyı da ben <laughs> bir ara Google'a yazayım da. Bizim takım efsane yine. Ya hadi. Orada onları kesecek. Yani bana koş bari kardeşim. Öleceksin zaten belli. Adamdaki eşyalar efsane. Nick oyunu bitirdi. Klonu da açtı, okey. Allah'tan bulasın. Ocağım söndü filan. Bu sözleri biliyorum evet. Nereden duydum hatırlamıyorum ama. <laughs> Oradan geldi diyorsun. Dinleriz ya. Dinlerim en azından. Yayında açamayabilirim ama. <laughs> Ölecekler orada. O adamlar size girse hemen ölürsünüz dostlarım. Ciddiyim. Yapmayın. Girmeselerdi keşke.
Oha, oyun bitti. <laughs> Yazan da. Mecbur tank kasacağız. Cidden seçenek bırakmadılar. Yok abi ya. Yok, ihtimal yok. <laughs> Şöyle bir düşündüm de bir şeyler yapılabilir mi diye. <laughs> Şu an bunun olacağını kestirdim sonra. Kestirdim diyorum da. Cidden beyin kalmadı şu an. Ben de bir soğuk su içeyim bu elden sonra, yoksa durum vahim. Yapmayın, çalamazsınız. <laughs>